Dikkat edin. Kimse sizi saptırmasın. Birçokları ortaya çıkıp benim adımı kullanacak. Ben Mesih'im diyecekler. Birçok kişiyi saptıracaklar. Savaş gürültüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Sakın korkmayın. Bunların olması lazımdır. Fakat bu henüz çağın sonu değildir. Millet millete, devlet devlete savaş açacak. Yer yer kıtlıklar ve depremler olacak. Bütün bunlar doğum yapmak üzere olan kadının ilk sancıları gibi büyük sıkıntıların başlangıcıdır. O zaman size eziyet edecekler, hatta öldürecekler. Benim şakirtlerim olduğunuz için bütün halklar sizden nefret edecek. O zaman birçokları imandan dönecek, birbirlerini ele verecek ve birbirlerinden nefret edecekler. Pek çok sahte peygamber ortaya çıkacak, birçok insanı saptıracaklar. Kötülükler çoğalacak. Bu yüzden birçok insanın sevgisi soğuyacak fakat sona kadar dayanan kurtulacaktır. Semavi hükümranlığın müjdesi bütün dünyada duyurulacaktır. Bu müjde bütün halklara bir şahitlik olacak ve bundan sonra son gelecektir. Daniel peygamber yıkıcı iğren şeyden söz etmişti. Bu şeyi mabedin mukaddes yerinde gördüğünüz zaman okuyan anlasın. Yahudiye'de olanlar dağlara kaçsın. Damda olan evdeki eşyalarını almak için bile aşağı inmesin. Tarlada çalışan abasını almak için eve dönmesin. O gün hamile olan ya da çocuk emziren kadınların vay haline. Dua edin kaçışınız kışa ya da şabat gününe rastlamasın. O günler çok sıkıntılı olacak. Böylesi dünyanın başlangıcından beri görülmemiş ve bir daha asla görülmeyecektir. Dahası eğer Allah o günleri kısaltmasaydı hiç kimse sağ kalamazdı. Fakat Allah o günleri seçtiği kişilerin hatırına kısaltmıştır. O günlerde biri size işte Mesih burada ya da işte şurada derse inanmayın. Çünkü sahte Mesihler, sahte peygamberler türüyecek. Bunlar insanları saptırmak için büyük mucizeler ve alametler yapacaklar. Ellerinden gelse Allah'ın seçtiği kulları da saptıracaklar. İşte sizi önceden uyarıyorum. Size bakın Mesih kırda derlerse gitmeyin. Bakın, gizli yerde saklanıyor derlerse inanmayın. Çünkü doğuda çakıp batıyı aydınlatan şimşek nasılsa, insanoğlunun gelişi de öyle olacaktır. Leş neredeyse akbabalar oraya üşüşecek. O günlerdeki sıkıntının hemen ardından güneş kararacak, ay ışık vermez olacak. Yıldızlar gökten düşecek, semavi cisimler sarsılacak. O zaman insanoğlunun alameti gökte görülecek. Yeryüzündeki bütün halklar ağlayıp dövünecek. İnsanoğlunun kudretle ve büyük ihtişamla bulutlar üzerinde geldiğini görecekler. İnsanoğlu güçlü bir borazan sesiyle meleklerini gönderecek. Melekler onun seçtiklerini göğün bir ucundan diğerine kadar dünyanın dört bir yanından toplayacaklar. İncir ağacından ders alın. Dalları yeşillenip yapraklanınca yaz mevsiminin yaklaştığını anlarsınız. Aynı şekilde bütün bu olayları gördüğünüz zaman bilin ki semavi hükümranlık yaklaştı, kapıdadır. Emin olun bütün bu şeyler olmadan bu nesil yok olmayacak. Yer ve gök ortadan kalkacak fakat benim sözlerim asla ortadan kalkmayacaktır. Fakat o günü ve saati kimse bilmez. Cennetteki melekler ve semavi oğul bile bilmez. Yalnızca semavi baba bilir. Nuh Nebi'nin zamanında nasıl olduysa İnsanoğlunun gelişinde de öyle olacak. Tufandan önceki günlerde insanlar yiyor, içiyor, evleniyorlardı. Nuh'un gemiye bindiği güne kadar bu böylece sürdü. Tufan gelip hepsini silip süprene kadar her şeyden habersizdiler. İnsanoğlunun gelişi de böyle olacak. O gün tarlada çalışan iki kişiden biri alınacak, biri bırakılacak. Değirmende buğday öğüten iki kadından biri alınacak, biri bırakılacak. Bu yüzden uyanık kalın. Çünkü efendinizin ne gün geleceğini bilemezsiniz. Şunu iyi bilin. Ev sahibi hırsızın geleceği saati bilse uyumaz, evinin soyulmasına izin vermez. Bu sebeple siz de her an hazır olun. Zira insanoğlu hiç ummadığınız bir anda gelecektir. Sadık ve akıllı bir köle düşünün. Efendisi onu diğer kölelerin başına getirir ve onlara zamanında yiyecek vermekle vazifelendirir. Efendisi eve döndüğünde iş başında bulacağı o köleye ne mutlu. Emin olun efendisi onu bütün mallarının başına koyacak. Diğer taraftan kötü niyetli bir köle düşünün. Bu köle içinden efendimin gelişine çok var der. Diğer köleleri dövmeye ve sarhoşlarla yiyip içmeye koyulur. Efendisi ummadığı bir anda gelecek. Onu şiddetle cezalandıracak ve iki yüzlerin yanına atacaktır. Orada feryat ve figan olacaktır.